Merhaba arkadaşlar. Yine Hello Neighbor bir videosu. Gördüğünüz gibi oyunu bitirdik. Görevlerden çok iyi aldık.
Ben de giriyorum.
Başlayın. Evet, bu görev çok kolay. Çatına atlayacağız.
Ben de geliyorum.
Sen bizimle video çekmiyorsun bu arada Mira.
Yo bak.
Ve sen bizimle video çekmiyorsun.
Bak bana.
Bu
Hangisi? Bak hangisinde başlayacağız?
hayır demeyeceksin. Evet. Yeni oyun mu dedin?
Evet. Senle aynı.
Yeni oyun bu mu?
Evet. Bak topum kaçtı.
Bu görev. Atla. Haber.
Seninki böyle mi? Barlas.
Onun dışarısı var. Dur ben burada.
Anne şey bak uyumak vakti gelmedi. Ama daha oyun oynuyoruz.
Sinema yapacaktık anne. Tam bütün para topladık. Şimdi gidelim. Dur bir. Heh. On bu. Bu görevi geçelim mi? Bunu biliyoruz.
Yakalandık. Senin yüzünden. Yakalanmak mı içinde? Bas.
Evet. But. Gizemler. O bizim arkadaşımız. Onu kurtarmalıyız. Birinci oyundan beri onu kurtaramadık. Aaron.
Aaron'ı bulamadık. Birinci oyundan beri Bodrum'daydı. Ama Aaron'ı bulmak için bütün oyunlarını bitirmemiz lazım. Aaron küçük yaşındaki bir çocuktu. O bizim en yakın arkadaşımızdı.
Ama artık üzüldü. Başka bir arkadaş buldu.
Evet, Mira da biliyor onu.
Sakın!
Aaron kardeşini öldürmesine gayet Bodrum'a kilitledi babası. Aaron'un
Barlas şu an eve giremiyorum.
babası kötü birisi mi? Gördüğünüz gibi babası aslında kötü birisi değil. Çekirdek ailesiydi. Çekirdek ailesinin annesi öldükten sonra Aaron kardeşini de öldürdü.
Barlas Hello Neighbor şu an.
Ondan sonra Hello Neighbor tek başına yaşamayı koydu. Bütün evleri yıkıp.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hello Neighbor şu an evde mecbur giremiyorum.
Mira sen bu videoyu çekmiyorsun. Sus bu arada.
Biliyorum.
Aaron'ın kız kardeşi. Öldükten sonra babası Aaron'ı Bodrum'a kilitledi. Ondan sonra biz Aaron'ı bulmak için yola çıktık. Aaron aslında çok çekirdek ailesinin bir üyesiydi. Kardeşini sevmesine rağmen onu öldürdü. Ama niye öldürmek sevmesine yerine onu seçti?
Barlas. Hello Neighbor'ın evine giremiyorum.
Çünkü Aaron aslında bunu istemeyerek yaptı. Siz bunu isteyerek yaptı sanıyorsunuz. Ama istemeyerek yaptı.
Bunu herkes bilir. Hello Neighbor. Yeni bir oyunu gelmesi için 100.000 like lazım. Şu modu burayı da bitirirsek 100.000 like'ı atmış olursunuz. Ama Aaron aslında masum birisi. Yani siz anladınız ki Aaron masum değil. O çocuk zaten hiçbir şey yapmadı.
Orada şu an. Ben de oturak çok Barlas.
Aaron. Aaron'ın çekirdek biz Aaron'ın üçüncü arkadaşı biziz. Aaron. Bir 5 yaşındaki bir çocuktu. Ama Hello Neighbor onu kilitledi.
Yukarıya çıkıyorsun.
Bottom'a indik.
Yukarı çıkıyorsun aynı.
Ama aynı şeyler buluyor.
Aşağı iniyorsun aynı.
Miro bunları geçen videosunda çekeceğiz. MP. Aaron'ın çizdiği bir resim. Yardım. İngilizce'de MP yardım demek. PM.
Ben şu an gidemem. Evimde.
Lütfen beni kurtar. Tehlikedeyim demek. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesi için 100.000 like olmamız lazım.